Evet, şu an yanımızda Uşak türkülerinin en önemli kaynak kişilerinden Mustafa Koçak amcamız var. Zamanında kendisinden çok türküler derlendi. İzmir Radyosu'ndan emekli, rahmetli kabak kemane sanatçımız İsmet Egeli tarafından. Herkes merak ederdi Mustafa Koçak kim? Ee, nerede yaşıyor, ne yapıyor? Sağ olsun ee, Mehmet Karadedeli abim bu konuda çok yardımcı oldu bize. Ee, kendisiyle bir araya gelmemizi sağladı. Biz kendisinden bilgiler alacağız. Bu kendisinden derlenen türküler hakkında, hangi yıllarda ne şartlarla derlendi, aslen nereli, kendisinden biraz bahsetmesini isteyeceğiz. İsmet Egeli kendisinin yanına geldiğinde yani teknik olarak nasıl kayıt yapıldı, ne, nasıl şartlarda, şu anki biliyorsunuz e, teknolojik olarak her şey güzel ama o zamanki imkanlar biraz kısıtlıydı. Bu konular hakkında kendisinden bilgi alacağız. E, kırmadığı için teşekkür ediyoruz ayrıyetten. Mustafa amca, sen kendinden biraz bahset. Aslen nerelisin?
Ben Uşak Banaz Baltalı Köyü'nün Bayındır Mahallesi'ndenim. Ee, orada doğup büyüdük. bin dokuz yüz altmış dörtte Uşak'a geldik. Uşak'ta e, altmış dörtten sonra dokumacılık yaptık uzun yıllar. sekiz yıl kadar falan dokumada çalıştık. yetmiş dörtte dükkan açtık. Müzik aletleri dükkanı.
Çok güzel.
Burada e, radyonun açmış olduğu sınava girdik. E, sınavı kazandık. E, mahalle sanatçı olarak biraz devam ettik. E, bu arada kasetlerimiz vardı, okuduk, plak okuduk. Bu arada yetmişlerde e, yöremizin türkülerini elimizden geldiği kadar derledik. Halk müziğine yardımcı olmaya çalıştık. Çok sevdiğimiz için. E, o türküler e, eğer toparlamasaydık kalıp gidecekti, unutulacaktı. Ama Uşağımızın e, böyle güzel bir şeyleri kaybolmasın diye bunları bir sahip çıktık bugün için. E, T R T İsmet Bey'le de e, T R T'den tanışıyoruz. E, e, emekleri var.
Onun da çok emekleri var. Ruhu şad olsun.
E, Allah rahmet eylesin. E, iyi bir kardeşimizdi. E, o kardeşimize e, o günün şartlarıyla normal bir teyiplerde kayıt alındı.
Evet.
Bu derlemeler yapıldı. İsmet Bey o şekilde yaptı bu derlemeleri. E, Kara Çadırım'dan e, sorarsanız bizim
Kara Çadırımda Vardır Üç Direk. Sözünü böldüm. Bu T R T'de olan bir türkü. Yakın zamanda e, televizyon programlarında seslendirilmiş bir türkü. Bu türkü hakkında biraz bilgi verebilir misin? Olay, e, hakkında sen bu türküyü bir de kendin mi besteledin yoksa başkalarından duyarak mı İsmet Hoca'ya aktardın?
Şimdi e, şu şekil, bizim e, ben Karageçili yörüyüm. Bizim oralarda bizim çocukluğumuzda dahi e, yaylalara gelirlerdi. Orada çadır kurulurdu. O çadırlarda e, tüfek asılıymış çadırda. O tüfek düşüyor, patlıyor. Nişanlı olan Musa adındaki bir oğlana isabet ediyor. Vefat etmiş. E, o gün için halk arasında bu ağıt şeklinde bu türkü yapılmış, yakılmış yani.
Yapın.
Biz de büyüklerimizden bunu dinleyerek büyüklerimizden öğrendik ve
Bu e, Banaz'a bağlı Bayındır köyünde yaşanmış bir olay.
evet, evet.
Yoksa yayla olarak yakın yayla dediğiniz Murat Dağı tarafında mı yoksa
O yaylada yaşanan, Elma Dağı'nda, Elma Dağı'nda e, bizim e, Elma Dağı bizim köyün biraz daha yukarısında.
bu ne tarafta oluyor Elmadağ? Anladım, anladım, anladım.
Murat Dağı ile karşı karşıya bir yayla.
Anladım. Anladım. Çok güzel bir ezgisi var. Ee, yöremizde bu şekilde hüzünlü, e, duygulu türkülerin eksikliği var. Genelde hareketli e, türkülerle ön plana atılmıştır. Fakat biz e, kamera çekimini yapan eşim Fatma Meşe Öz'le birlikte bu tip e, duygulu yöremizin türkülerini okuma konusunda özel e, ilgimiz var. E, bu türkü de gerçekten çok güzel. E, beğenerek seslendiriyoruz. E, teşekkür ederiz verdiğin bilgiler için. Onun dışında e, başka türküler de sanırım derlendi. Kuruldu şu Banaz'ın Pazarı var.
Kuruldu mu şu Banaz'ın pazarı, tarlaları bozuyor İnce Mehmet.
Evet, çok güzel.
E, harman yeri düz düze, getir oturun.
Evet. Yak-, çok yakın zamanda T R T İzmir Radyosu'nda o bu bahsettiğim türkülerin ikisini çalmıştık, söylemiştik, icra etmişti.
E, evet.
Şimdi evet.
Ormandan gel e, gavurun kızı. E, İslice'nin çeşmeleri harlıyor.
Çok güzel.
E, çeşmeden
Bunlar ortalama hangi yıllarda derlendi senden?
yetmiş dönemlerinde bunlar.
yetmiş. Yani bayağı
E, çeşmeden döndü geliyor. Var aklınızda gelmedi.
çok güzel. Şey vardı, Arpalar Hasır oldu. Çok güzel.
Arpalar hasır oldu.
Yani bu türküler gerçekten bel kemiğini oluşturuyor Uşak yöresi.
Dam başında budamam var, gülüm var.
Evet.
E, bunu da değerli kardeşimiz Mehmet hocamız e, bizden derledi ve T R T verdi.
Yeni girdi repertuara.
Çok güzel.
E, buna benzer epey de e, verdiğimiz türküler var. E, Uşağımızın bu güzel türküleri herkes tarafından bilinmesi, okunması güzel bir şey.
Çok güzel.
Uşağımıza bir hatıra.
Çok güzel. Gerçekten, e, biz çok memnun olduk. Bu arada yardımlarını esirgemem Murat abimiz de burada bize, e, destek oldu. Ona da teşekkürler. Kadrajı alalım.
Estağfurullah.
<laughs> Kendisine verdiği bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Mustafa amca, bizi kırmadınız.
Ben de e, sizlere çok teşekkür ediyorum. Çünkü e, Uşaklı bir sanatçıların olması bizim için de gurur vericidir. Tekrar tekrar teşekkür ederim.
Eksik olmayın, sağ olun. Teşekkürler.